on beş on altı yaşlarımdayken İstanbul'u keşfetmeye başladım ve adım attığım her sokak beni ayrı heyecanlandırdı. Bugün yirmi yedi yaşındayım ve fark ediyorum ki aslında İstanbul'u keşfetmeye daha yeni başlamışım. İnanın bu şehirde bizi heyecanlandıracak çok fazla şey var ve anlatmaya nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama sanırım bir yerden başlamam lazım. Hadi başlayalım o zaman. Türkiye Cumhuriyeti'nin İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki tavrı ile ilgili her zaman söylenen bir şey var: denge politikası. Müttefiklerin Nazi Almanya'sını alt etmek için Türkiye'ye ihtiyaç duydukları aşikardı. O yüzden olacak bizi savaşın içine çekmek için ellerinden geleni yapmışlardı. Diğer yandan mihver devletler için de Türkiye tüm dengeleri bozabilecek bir oyuncuydu. Kafkaslara uzanan Anadolu toprakları eminim Hitler'in gözlerini parlatıyordu. Türkiye savaşın sonlarına doğru resmen İkinci Dünya Savaşı'na dahil olsa da hiçbir zaman fiilen bu savaşın içinde olmadı. Ama her zaman gerginliğini yaşadı. Hitler'in Türkiye'ye neden saldırmadığı tarihçiler arasında hala popüler bir tartışma konusu. Hitler'in Türkiye'ye neden saldırmadığı konusunda net bir şey söyleyemiyoruz ama bir saldırı ihtimalini her zaman göz önünde bulundurduğumuz apaçık ortada. bin dokuz yüz otuzlarda dünyada işler karışıktı ve büyük bir savaşın ayak sesleri her geçen gün daha da hissedilir hale gelmişti. Versay Antlaşması'nın ağır şartları altında ezilen Almanya, Hitler önderliğinde tüm dünyayı birbirine katmaya hazırlanıyordu. Derken beklenen oldu ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Almanya'nın Polonya'yı işgali ile İkinci Dünya Savaşı başladı. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Peki bu sırada Türkiye'de neler oluyordu, neler konuşuluyordu? Türkiye, diğer birçok devlet gibi yaklaşan savaşın ayak seslerini duymuş ve ne yapacağını planlamaya başlamıştı. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve bu savaştan zaferle ayrılan Türk milleti için yeni ve büyük bir savaşın içine girmek pek akıllıca değildi. Ancak bir saldırı ihtimali de göz ardı edilemezdi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Genelkurmay Başkanı olarak görev yapan Mareşal Fevzi Çakmak, Trakya'da bir savunma hattı kurmayı öneriyordu. Fransızlar tarafından kurulan Maginot hattı örnek alınarak kurulacak bu hat, batıdan gelecek saldırıları önlemek amacıyla kurulacaktı. Kırklareli'nin kuzeyinde Bulgaristan sınırımız boyunca uzanacak, betondan yapılan askeri koruganlardan oluşacaktı. bin dokuz yüz otuzların başında bu plan Mustafa Kemal Atatürk'e sunulmuştu. Ancak Atatürk bu savunma hattına karşı çıkmış ve şunları söylemişti. Savaş oldum olası toprak üstünde yapılır ve toprak üstünde kazanılır yahut kaybedilir. Çakmak hattı ne kadar güçlü olursa olsun ömrü bir muharebeninki kadar kısadır. Ben milletimin parasını bir kapris uğruna toprak altında gömdürmem. Atatürk'ün bu fikre destek vermemesi üzerine plan ertelenir. Ancak ertelenmesi hayata geçirilmemesi demek değildir. Takvimler on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizi gösterdiğinde Atatürk hayata gözlerini yumar ve Cumhurbaşkanlığı koltuğuna İsmet İnönü oturur. Avrupa'da eli kulağında olan savaşı göz önünde bulunduran İsmet İnönü, Almanya'nın Türkiye'ye saldırması ihtimalini göz önünde bulundurarak bu savunma hattının inşasına onay verir.
Askeri koruganlardan, o koruganları birbirine bağlayan tünellerden ve saldırı ordusunu yavaşlatacak başka birkaç detaydan oluşan bu savunma hattının inşası için çalışmalara başlandığında savaş çoktan patlak vermiş, hatta korkulan olmuş, mihver devletler Türkiye sınırına dayanmıştır. Mart bin dokuz yüz kırk birde Bulgaristan'ın mihver devletlere katılması göz önünde bulundurularak savunma hattı planlanandan geriye çekilmiş, Çatalca dolaylarında inşaat başlamıştır. İstanbul'un Karadeniz kıyısından Marmara'ya kadar uzanacak bu hattın bir an önce inşası için tüm kaynaklar seferber edilmiştir. Adını fikir babası Mareşal Fevzi Çakmak'tan alan bu hat artık Çakmak Hattı olarak anılacaktır. O dönem önemli kaynaklardan olan çimento ve demirin yüz binlerce ton kullanıldığı inşaat sırasında soğuktan ölen askerler de olmuştur. Ve bugün iki bin on sekizin İstanbul'u.
Şu an E beş karayolunun hemen kenarındayım. Burası Büyükçekmece'den Beylikdüzü'ne doğru giden yol. Belki de bazılarınızın her gün kullandığı bir yol. Ve bu her gün geçtiğimiz yolda, bu yolun hemen kenarında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir askeri korugan var.
İkinci Dünya Savaşı zamanında geçen oyunları oynayanların aşina olduğunu tahmin ettiğim bir yapı şekli bu. Türkçesi korugan ama bunker dersen belki daha tanıdık gelir. Kalın beton duvarlar, güçlü kapılar ve bir namlunun çıkabileceği büyüklükte boşluklar. Savunma durumunda ölüm kusan askeri yapılar bunlar. İkinci Dünya Savaşı zamanında Nazi Almanyası'nın Türkiye'ye saldırması ihtimaline karşı inşa edilen bu yapılar bugün halen ayakta ve İstanbul'un batısında hala görülebilir.
İçeride en çok dikkat çeken şeyler, tahmin ediyorum o dönemden kalma, yani İkinci Dünya Savaşı zamanından bin dokuz yüz kırklardan kalma bu tür yazılar var. Top atış planı, bir dikili beton beş yüz yard, taş duvar, iki nolu yuva. Tabii bir şey anlamıyorum şu anda, ne olduklarına dair bir fikrim yok ama, e, hala o döneme ait bazı yazılar kalıyor ve daha etkileyici olanı da duvarda bazı yazılar var. elli altıya iki tertip. İşte ben doksan beşe ikileri, doksan beşe üçleri falan gördüm. Yani oradan hesap edin. İşte elli altıya iki tertip. Buraya bir tarih atılmış on altı on bir bin dokuz yüz yetmiş yedi diye. Artık bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında hala askeriyenin denetimindeydi bu buralar ve, e, hani gelen askerlerden bir tanesi mi yazdı bilmiyorum. Ve yine göstermek istediğim koruganın içinde şurada bir kapı var. Sen önden girebilir misin? Kapıyı göstermek için. Evet. Gördüğünüz gibi son derece kalın bir kapı. Muhtemelen ana giriş kapısı olarak orayı kullanıyorlarmış. Aslında, e, burada da bir kapı varmış. Yani şurada zaten menteşeleri falan belli. Gayet de kalın bir kapıymış. Ama şu anda o kapı yerinde yok. Aşağı doğru inen yerler var. Aşağıda ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok ve girmek son derece riskli olduğu için, e, o topa girmiyoruz. Ama aşağıda da bir şeyler var. Büyük ihtimalle mühimmat deposu olarak kullanılıyordur diye tahmin ediyorum. Böyle irili ufak birkaç delik daha var yerlerde. Buradaki deliklerden büyük ihtimalle, e, top mermisi atıyorlardı. Top çıkıyordu buradan. Ve önünde de yine, e, koruganı Artık siper etmesi için bir boşluk var. Yani genel olarak e, koruganların içi bu şekilde. Bu en rahat girebildiğimiz korugandı. Birçoğunun etrafını e, otlar kaplamış, ağaçlar var. Zaten birçoğu tarlaların arasında kalmış. O yüzden hani içine girip çıkmak çok kolay değil koruganların ama bunun içine giriş bir nebze daha rahattı. E, burayı inceleyebildik. Ve bu şekilde çok fazla korugan var çakmak hattı boyunca. Onlardan bir tanesinin içindeydik. Duvardaki yazılar hala duruyor.
Bu şekilde kaç tane korugan olduğuna dair hala kesin ve net bir bilgi yok. Kesin olarak yerleri de bilinmiyor. Tek bilinen şu ki sayıları gerçekten çok fazla ve Büyükçekmece'den Karadeniz kıyılarına uzanan hat boyunca ara ara karşınıza çıkıyor. İstanbul'u keşfetme serüvenimde bir şekilde karşıma çıkan bir koruganın ne olduğunu merak etmem ve sonrasında yaptığım araştırma sonucunda çakmak hattı ile tanıştım ve şu an bu bilgileri size aktarıyorum. Hazır yeri gelmişken şu konuya da değinmek istiyorum. Sonuç olarak ortada tarihi yapılar ve bir miras var. Neden bu koruganlar turistik amaçla değerlendirilmiyor diye bir düşünmeden de edemiyorum. Bu gördüğünüz Danimarka'da benzer şekilde ayakta kalan koruganlar ve turistler burayı ziyaret edip hikayesini yerinde öğrenebiliyor. İstanbul'un batısındaki koruganlar ise kaderine terk edilmiş. Bir zamanlar Nazi Almanyası tüm dünyanın kabusu haline gelmiş, aynı kabus gören Türkiye'de bir savunma hattıyla önlem almaya çalışmıştı. O hat için verilen onca emek ve şimdi Nazi Almanyası'na karşı yapılan o hattan geriye kalanlar. Alın size şehre yeniden bakmanız için bir sebep.